Ben Çetin Aslan, Kültür Bakanlığı Halk Şairi, aynı zamanda Deva Partisi Efeler İlçe Teşkilat Başkan Yardımcısıyım. Bugün burada toplanmamızın sebebi Deva Partisi'nde sahada görmüş olduğum birçok halkımızın dile getirmek istediği dilekleri meclise götürecek güçte kendimi bulduğum için milletvekilliği, Aydın milletvekilliği adayı olma kararını aldım. Tabii bu süreci değerlendirirken çok zorlandım. Gerek hayat şartları, gerek çalışma şartları beni olayım mı olmayayım mı diye bayağı bir düşündürdü. 54 yaşında işçi emeklisiyim ve hayatımı aileme adadım. Gördüğünüz gibi bir dükkanımız var. Hasbelkader 6 yılda çocuklarım bir dükkan açtı. İkinci dükkanımızı da daha henüz yeni açtık. Furkan CNC, Optimum CNC adı altında ikinci dükkanımızı açtık. Ben hayatım boyunca şuna inandım. Bir insan ne dilerse, ne isterse ve o doğrultuda çalışırsa başaramayacağı hiçbir şeyin olmayacağına inancım sonsuz. Hayatım boyunca hep hedefçiyimdir. Benim hedeflerim, benim çalışma hayatım, çalışma sistemim bir 3 aylık, bir 6 aylık ve bir senelik. Hep önümü görmeye çalışırım. Geçmişe, maziye her zaman beyaz sayfa çeken biriyimdir. Bu benim tabiatımda var. O yüzden ki hep hayatımda başarı elde etmişimdir. Sakarya Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Motor Bölümü mezunuyum. Motor teknikeriyim. Oğlum Eren, o da motor teknikeri, ADÜ mezunu. Yine oğlum Furkan, o da makine teknikeri. Bir oğlumuz da, o da motor teknikeri fakat o askerliği seçti. Kıbrıs'ta yine uzman çavuş ama kademeci olarak, yani motor teknikeri olarak görevini yapıyor. Kızımız da meslekçi maşallah, o da öğrenci. Geleceğin güzel bir aşçısı olacak. Bakın arkadaşlar, ben aile düzenimi bu yaşıma kadar efendi, terbiyeli, vatana, millete hayırlı bir evlat yetiştirmek için kollarımı sıvadım ve başardım. İlim, ülkem, yurdumu nasıl kurtarabilirim diye hep düşünmüşümdür. Bunun için milletvekili adayı oldum arkadaşlar. Milletvekili adaylığına koymak istedim adaylığımı. Takdiri sayın halkıma ve genel başkanımız Sayın Ali Babacan'a bırakıyorum. Ali Babacan hep şunu söyler. Mitinglerde Hayatında hiç siyaset yapmamış, konusunda uzman, dalında uzman, liyakat sahibi, çalışkan, dürüst politikacılarla bu işi, bu süreci yöneteceğiz ve ülkeyi ayağa atağa kaldıracağız dediği için ben milletvekili adayı oldum. Arkadaşlar, Aydın'ımızda bugüne kadar evet birçok milletvekili geldi geçti. Aydın'ımıza hizmet eden milletvekillerimize çok teşekkür ederim. Ben beddua edilen milletvekili olmayacağım. Halkın adamıyım ben. Ben halk şairiyim arkadaşlar. Aynı zamanda MESAM üyesiyim. Bestekarım, güftekarım, söz yazarıyım ve motor tekkeriyim. Konumda uzmanım. Kültür konusunda, sanat konusunda uzmanım. Arkadaşlar, kitap okuma aşkını, yazma aşkını aşılamak için ve bu duyguyu gençliğe verebilmek için onun için de çalışacağım. Aydın'daki bütün kadın kardeşlerim benim artık bundan sonra kız kardeşim. Aydın ve Türkiye'deki yurdumun güzel kadınlarımın her zaman dertlerine deva olacağım. Çünkü kız kardeşim olmadığı için onları ayrı bir şekilde değerlendireceğim. Ben bu yüreğimle, bu kalbimle kesinlikle Aydın halkımıza ineceğim. Hükümet ile, devlet ile millet arasında yıkılmaz bir köprü olacak. Benim vaadim bu arkadaşlar. Varsın. Başkaları ne vaat verirse versin. Ben yüreğimle geliyorum. Ben kalbimle geliyorum. Ve bunu da başaracağıma eminim. Bu halkımızın maddiyatta artık gözü yok. Boş vaatlerde gözü yok arkadaşlar. Ben yıllarımı verdim bu köylüye. 20 yıldır bir fiil Aydın'ımızın bütün köylerini bilirim. Beni bilen bilir. Ben pazarlamacılıkla hayatımı geçindirdim. Evet, motor tekkeriyim ama yapmadım. Mesleğimi yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü defterdeki beceriyle normal hayattaki el becerisi birbirine uymadı. Pratik yapmadığım için mesleğimi yapmadım. Ama Allah verdiği vergi, Allah'ın verdiği vergi, edebiyat, kültür ve girişkenliğimle ilk kitabımı çıkardım. Oya gibi işle. Oya gibi işle. Bu bir örgü kitabı değil. Bunun içinde aşk var, vatan var, insanlık var, duygu var, baba var, anne var, hanımım var. Bu arada hanımım, bu arada yıllar boyunca benim bunu çeken Elif Hanım'la. Allah razı olsun. Bir başarılı insanın arkasında mutlaka bir bayan vardır arkadaşlar. O da benim hanımım. Benim nacizane fikrim GDO'lu milletvekili gelmesin ama ben olurum, ama başka bir adayımız olur. Ben onların haklarına, hukukuna da saygı duyuyorum. Çünkü bizim partimizde şu anda 11 aday var bildiğim kadarıyla, değişmediyse. Genel merkezimiz teamül yoklamasında bunu zaten değerlendiriyorlar. Onlar konularında uzmanlar. Ben hayatımda hiç siyaset yapmadım ama ben halkın adamıyım. Siyaseti ben halktan öğreneceğim arkadaşlar. Halktan. Halkım bana diyecek ki Çetincim bu, yolun bu, yürü. Ben senden bunu istiyorum diyecek. Ben de o halkımdan aldığım feyzi meclise taşıyacağım. Elimi kaldırıp indirmeyeceğim. Onların yaptıkları iş bu. El kaldır, indir. El kaldır. Ben böyle bir milletvekili olmayacağım arkadaşlar. Aydın'ın bütün sorunlarına el atacağım. Aydın'ımızda birçok sorun var arkadaşlar. Kendiniz bildiğiniz gibi. Bizim eylem planlarımızda 22 tane eylem planımız var. 22 tane eylem planımızda kadın konusundan tutun, esnaf konusundan tutun, ekonomi konusundan tutun, Şehircilik, Çevre Bakanlığı'nın şehircilik ve çevre sorunundan da tutun, eğitim konusundan tutun. Neler var, neler. Bu 22 eylem planımızı doğrultusunda elimden geleni yapacağım. En basiti şunu söyleyeyim arkadaşlar, anlayacağınız dilde. Halkımız öyle söylenenleri, teknik söylenenleri bilmez. Ben halkın diliyle söyleyeceğim. Türkiye'de dağıtılan pastanın en azamisini Aydın'a getireceğim arkadaşlar. Aydın bugüne kadar o pastadan gerektiğince yararlanamadı ve o yüzden geri kaldı. Sorunlarımızı çözebilmemiz için bizim biraz Aydın'ımızın maddiyata gereği var. O maddiyatı ben size getireceğim. Ben size sunacağım. Evet, buradaki basın ve yayın kuruluşu, muhabir arkadaşlar. Sizler de çok emek harcıyorsunuz. Ben hayatımda ilk defa bir basın karşısına çıkıyorum. Biraz heyecan, dilim sirçi lisan ettiyse özür dilerim sizlerden. Ama bu belli ki sizlerle herhalde daha çok karşılaşacağız. Öncelikle basın şehitlerimiz var. Basın şehitlerini unutmayacağım arkadaşlar. Sizin özgür bir şekilde görev yapmanıza yardımcı olacağım. Hor görmeyecekler sizi, itmeyecekler. Çelme atmayacaklar. Tekme, tokat girmeyecekler size. İnanın arkanızda duracağım. Ben Çetin Aslan'ım. Benim lakabım, mahlazım Aslanoğlu. Aslan gibi geldim, aslan gibi halkın sorunlarını çözmek için elimden geleni yapacağım. Buna inanın.
Aslında. Ama şu an benim bu açıklamam bir aday adaylığı içindi. Genel merkezimize inşallah bu konuştuğumuz herhalde gidecek. Aydın sanayisinde bir esnaf olarak, emekli bir milletvekili aday adayı olarak sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti kesinlikle bölünmeyecek, parçalanmayacak. Kürdü, Lazı, Yörüğü, Çerkesi kardeşlik bağlamında hep birlikte aydınlık yarınlara ulaşacağız.
Mütevazi bir milletvekili adayım.